Ali ve Bahar dikdörtgen şeklindeki bir bahçenin A köşesinden başlayarak AB kenarı boyunca yürümüşlerdir. Ali'nin eşit uzunluktaki adımlarla 20 adım attığında, Ali 20 adım yazalım. Attığında B noktasına uzaklığı 300 cm, Bahar'ın eşit uzunluktaki adımlarla 22 adım attığında B noktasına uzaklığı 390 cm olmuştur. Ali'nin bir adımının uzunluğu Bahar'ın bir adım uzunluğundan 10 cm fazla olduğuna göre bir adım uzunluğuna Bahar'a x santimetre diyelim. Ali'nin bir adım uzunluğuna da x artı 10 santimetre diyelim. AB uzunluğu kaç santimetredir diye soruyor. Hemen denklem kuralım. 20 adım çarpı adım mesafesi artı 300 santimetre AB mesafesini veriyor. Aynı şekilde Bahar'ın denklemini kurarsak 22 adım çarpı adım mesafesi artı 390 santimetre. Santimetreyi yazmaya gerek yok. Hemen dağıtalım. 20x artı 200, 300 daha 500 yapar. Eşittir 22x artı 390. 20x'i bu tarafa atalım. 2x eşittir 390'ı da bu tarafa atalım. 110. X eşittir 55. 55 santimetre. Kim? Bahar'ın adımı. Yerine yazarsak burada 22 çarpı 55 artı 390 1600 adım, 1600 santimetre olur. Bir lokantadaki tencerede bulunan 0,2 üzeri eksi 2 litre çorbanın tamamı 0,5 litrelik porsiyonlar halinde satılmıştır. Buna göre tenceredeki çorbadan kaç porsiyon satılmıştır? Bölüyoruz birbirine. Tencere bölü kase diyeceğiz. Tencere 0,2 üzeri eksi 2, kasemizde 0,5. 0,2 2 bölü 10'dur. O da 1 bölü 5'tir. 1 bölü 5'in eksi ikinci kuvveti negatif kuvvet olduğu için ters çevir. 5'in ikinci kuvvetidir. Yani 25 litre. Kasemiz 20, pardon, tenceremiz 25 litre. 0,5 nedir? 5 bölü 10'dur. Yani 1 bölü 2'dir. 25'i 1 bölü 2'ye bölüyorum. 25 bölü 1 bölü 2. Birincisi aynen yazılır. İkincisi ters çevrilir, çarpılır. 50 kase olur. Yukarıdaki şekil her birinin çevre uzunluğu kök 288 cm olan özdeş 3 dikdörtgenin kenarları boyunca birleştirilmesiyle elde edilmiştir. 144 çarpı 2 olduğu için burasına 12 kök 2 diyebiliriz. Burası da 16 çarpı 2 olduğu için 4 kök 2. Şimdi çevre uzunluğu 12 kök 2 ise bir tane dikdörtgene bakalım. Uzun kenar 4 kök 2. O zaman bu tarafta 4 kök 2, 8 kök 2 yapar. 12'den 8'i çıkardım. 4 kök 2. Demek ki 2 kök 2 burasıdır. 2 kök 2 de burasıdır. Uzun kenar 4 kök 2, kısa kenar 2 kök 2, 2, 6, 8 kök 2 yapıyor. Söylenen uzunluk.
Evet, burada Adem Bey'in aracının kilometre başına yakıt gideri ile aracın toplam kütlesi arasında doğrusal bir ilişki vardır. Bu doğrusal ilişki yukarıdaki grafikte verilmiştir. Adem Bey ailesiyle bir seyahate çıktığında içindekiler ve yüklenen eşyalarla birlikte aracın toplam kütlesi 1650 kilogram olmuştur. Şöyle şuraya da 1650 yazalım. Buna göre Adem Bey aracıyla 400 kilometre seyahat ettiğinde toplam kaç liralık akaryakıt harcamıştır? Artıştan gidiyoruz burada. 1100 kilogramdan 1400 kilograma 300 kilogramlık bir artış olduğunda 300 kuruştan 342 kuruşa 42 kuruşluk da benzin giderinde artış olmuş. 300 kilogram yük artışında 42 kuruş yakıt gideri artışı olmuş. 1400'den 1650'ye ne kadar artış var? 250. O zaman 250 kilogram artışta kaç kuruşluk bir artış olur? Doğru orantı çapraz yönlü. Çapraz yönlü çarpıyorum. X buradan 35 kuruş olur. Demek ki buradan yukarıya 35 kuruş arttırmam lazım. Yani şöyle grafiği şuraya eşlersek 342 artı 35 377 kuruş. Kilometre başına 377 kuruşsa 377 çarpı 400 1508 TL, daha doğrusu kuruş olarak 1508 değil, TL'ye çevirince öyle oluyor. 150.800 kuruş olur. 100'e böldüğümüzde bunu liraya çevirmiş oluruz. 1508 lira. Sinan kayalıkla bir nehirdeki A noktasında balık tutmaktadır. Sinan balık tutarken yatayda sağa ve sola hareket ettirerek kayığın 4 kez yerini değiştirmiştir. Kayığın yer değiştirdiği mesafe her seferinde 40 metreden fazla 130 metreden az olacak şekilde metre cinsinden farklı birer tam kare sayı olmuştur. Buna göre Sinan'ın bulunduğu noktanın A noktasına uzaklığı. 40 ile 130 arasındaki tam kare sayıları yazalım. 49, 64, 81, 100 ve 121. A noktasına uzaklığı en son kaç dediğine göre, şu en az kaç dediğine göre en fazlayı bir almayalım. Şimdi aradaki farkın en az olması için şöyle bir eşleştirme yapıyorum. Bu tarafa doğru bu gözükmüyor, şöyle yapalım. 100 artı 49 gitmiş olsun. Yani 149. Bu tarafa doğru da 64 artı 81 gitmiş olsun. Yani 145. Aradaki mesafe en az 4 olabilir diyoruz. Yukarıdaki oyunda toplar kutu içerisinde hareket etmektedir. Kenarlara çarptıklarına yön değiştirerek hareketlerine devam ediyorlar. İki top birbirine çarptığında bu toplar patlamakta. Üzerlerindeki sayıların çarpımına en yakın tam sayı yazılı olan yeni bir top ortaya çıkmaktadır. Oyun kutuda bir top kaldığında sona ermektedir.
Şekilde verilen toplarla başlayan bir oyun sona erdiğinde kalan topun üzerindeki sayı en az kaç olur? Farklı alternatifleri değerlendirmemiz gerekiyor burada. En son en az şu şekilde çarpıştırıyorum. 2 kök 2 çarpı kök 5 yani 2 kök 10 yapar. 2'yi içeri alırsam kök 40, bu da kök 36 ile kök 49 arasında, yani 6 ile 7 arasında, kök 36'ya daha yakın olduğu için 6. 6 numaralı yeni bir top ortaya çıktı. Şimdi bu ikisini çarpıştırdığımda çarpımları 6 kök 3 yaptı. 6'yı içeri alırsak 108. Bu arkadaşımız da bizim 10 ile 11 arasında, 10'a daha yakın, yani kök 100'e daha yakın, en az 10 olur diyoruz. Temel Bey'in kenar uzunlukları 60'a 30 olan dikdörtgen şeklinde bir arazisi vardır. Bu arazi şekil 1'de gösterildiği gibi dikdörtgen şekli iki kısımdan oluşmaktadır. Fındık bahçesi olan kısmı metrekare fiyatı, elma bahçesi olan kısmı metrekare fiyatından %50 daha fazladır. Temel Bey bu arazi Ali Veli isimli çocukların her ikisine de düşen kısımların değerleri birbirine eşit olacak biçimde şekil 2'deki gibi paylaştırmıştır. X'in değeri nedir diye soruyor. Alanları bulalım önce elma ve fındık bahçesinin. Şurası 30 metredir. 30 çarpı 40'tan 1200 metrekare. 20 çarpı 30'dan 600 metrekare de fındık bahçesidir. Şimdi fındık bahçesi elma bahçesinin fiyatından %50 daha fazla. Yani buraya 2 lira dersem, pardon, burası 2 lira. %50 fazlası demek yarısı kadar üzerine ekle demek. 2'nin yarısı 1. 1'i üzerine eklersem buranın metrekare fiyatı da 3 liradır. Toplam bu arazinin değeri ne olur o zaman? 1200 çarpı 2'den buranın değeri 2400 TL olur. 600 çarpı 3'ten buranın değeri de 1800 TL olur. Toplarsanız 4200 TL olur arazinin toplam değeri. İki çocuğa eşit paylaştıracaksak 2100 ve 2100 olarak paylaşması gerekiyor Ali ve Veli'nin bu araziyi. Şimdi buraya gelelim. Burası x, burası 20. O zaman şu kısmın alanı ne olur? 20 çarpı x'ten 20x olur. Burası x, burası 40. Dik üçgenin alanı dik kenarlar çarpımının yarısı 40 çarpı x 40x bölü 2'ye 20x. Alanlar bu şekilde. Arazi değerleri neydi? Bunun metrekaresi 3 liraydı. Buranın metrekaresi 2 liraydı. 3 çarpı 20 buranın değeri 60x TL olur. 2 çarpı 20 buranın değeri de 40x TL olur. Toplarsak işaretli arazinin değeri 100x TL'dir. Kaça eşit olmalı? Eşit paylaşacaklar demiştik. 2100 TL'ye eşit olmalı. Sıfırları sadeleştirirseniz x'in 21 metre olması gerekir. Bir tesiste 4 farklı yüzme havuzu vardır.
Bu havuzları temizlemek için içlerindeki sular birer vana yardımıyla boşaltılmaya başlanmıştır. Aşağıdaki tabloda boşaltılmaya başlandıktan sonra 8, 10, 20. dakikaların sonunda havuzlardaki su miktarları gösterilmiştir. Buna göre kaç numaralı havuzdaki su miktarı ile dakika cinsinden geçen süre arasında doğrusal bir ilişki olabilir? Doğrusal ilişki demek eşit aralıklarla eşit artışlar veya azalışlar olması gerekiyor. Şimdi 8 ile 10 dakika arasında 2 dakika geçmiştir. 10 ile 20 arasında da 10 dakika geçmiştir. Şimdi birinci havuza bakalım. 480'den 470'e 10 litre azalmış. 2 dakikada 10 litre azaldıysa böl 2'ye 1 dakikada 5 litre azalma var. O zaman 10 dakikada azalma miktarı ne olması lazım? 50. Ama kaç azalmış? 60. O yüzden bu olamaz. İkinci havuza geldik. 370'ten 362'ye 8 azalmış. 2 dakikada 8 azaldıysa 1 dakikada 4 azalmış olması gerekir. 4 çarpı 10'dan 10'dan 20'ye 40 azalmış olması gerekir. Bakıyorum, evet 40 azalmış. O zaman doğrusal ilişki ikincisindedir. Yukarıdaki şekilde bir manavda satılan soğan ve havucun kilogram fiyatları verilmiştir. Ayşe Hanım bu ürünlerin her birinden belirli miktarda satın almıştır. Ayşe Hanım'ın her iki ürüne ödediği para miktarları belirten cebirsel ifadeler özdeş olduğuna göre, yani eşit para ödemiş ikisine de. Satın alınan ürünlerin kilogram cinsinden miktarları hangisi olabilir? Şimdi soğanın fiyatı 4x kareydi. Havucun fiyatı da 2xy kare. 2xy kare. Çarpımlar eşit olmalı arkadaşlar. 3y kare ile çarptığımızda 12 x kare y kare olur. 6xy ile çarptığımızda 12 x kare y küp olur. Eşit çıkmadı. Attık bunu. 2xy ile çarparsam 8x küp y olur. 4x kare y ile çarparsam 8x küp y kare olur. X y kare ile çarpıyorum. 4x küp y kare. 2x kare ile çarpıyorum. 4x küp y kare. Eşit mi çıktı? Evet. Cevabımız C şıkkı. Koordinat sistemi üzerinde oynanan yukarıdaki oyunda A noktasında bulunan robot sadece yatay veya dikey yönlerde hareket ettirilebiliyor. Robot mücevherlerin olduğu noktalara geldiğinde oyuncu puan kazanmaktadır. A, B, C noktalarının koordinatları şekildeki gibi olduğuna göre B ve C noktalarındaki mücevherlere ulaşabilmek için yatay ve dikeyde toplam en az kaç birim ilerlemelidir? İki şansı var. A'dan B'ye, B'den C'ye gidebilir ya da A'dan C'ye, C'den B'ye gidebilir. İki yolu da inceliyoruz şimdi. Şunların koordinatlarını şuraya bir yazalım. Şurası 7, 9, 3, eksi 4, 3, eksi 5. Şimdi önce A'dan B'ye gidelim. Bu mesafe şuradan şuraya 9 birim. Sonra buradan buraya 4 birim. Buradan da aşağı inmek için 7 ile 3 arası. Şuradan da yine 4 birim geldi. Sonra aşağı iniyorum, C'ye gideceğim. Buradan buraya 3 birim. Şunu 3 birim. Sonra buradan indim. 5 birim. Sonra buradan buraya geliyorum şimdi. 4 birim. Buradan da buraya 3 birim. Hepsini toplarsanız 32 birim yapar. Şimdi diğer yolu inceleyelim. Onu da başka bir renkle inceleyelim. Kırmızıyla inceleyelim. Önce A'dan C'ye gidelim. Buradan buraya 7 birim. Aşağı doğru iniş 5 birim. Sonra bu tarafa geliyorum C'ye. 9'dan 3'e, şuradan şuraya da 6 birim. Devam ediyorum. Şuradan şuraya 3 birim. Bu tarafa geldim. 4 birim. 5 birim yukarı çıktım. Sonra 3 birim daha yukarı çıktım. Şimdi şunları topluyoruz. Burası da 33 birim yaptı. Az dediği için 32'yi alıyoruz. Yukarıdaki dikdörtgen şekli bir trafik levhasının kenar uzunlukları verilmiştir. Hemen bunları dışarı çıkaralım. 9 bölü 100 dışarıya 3 bölü 10 yani 0,3 olarak çıktı. 64 bölü 100 dışarıya 8 bölü 10 yani 0,8 olarak çıktı. Kenar uzunlukları 0,8 ve 0,3. Çevre uzunluğu 0,8 artı 0,3. 2 tane uzun ve kısa kenar olduğu için 2 ile çarpıyorum. 2,2 olur. Bunu karekök içine alırsak 22 bölü 10 karekök içine alıyorum şimdi. Al içeri, al içeri. 484 bölü 100 olur. O da C şıkkı. Dikdörtgen şeklindeki özdeş iki cam bazı bölümleri üst üste gelecek biçimde yukarıdaki gibi yerleştirilmiştir. Camlardan birinin ön yüzünün alanı x kare eksi 25. Şimdi sevgili arkadaşlar x kare eksi 25 ifadesini biz tanıyoruz. Bu x'in karesi, bu da 5'in karesi. 2 kare farkı, yani bir artıyla bir de eksiyle çarpıyorum. Bir kenar x artı 5 verilmiş zaten. Demek ki diğer kenar x eksi 5. Şuranın x eksi 5 olması için burası 2 ise buraya ne kalır? X eksi 7 kalır. Kısa kenar yani şurasını da x eksi 5 olarak bulmuştuk zaten. Özdeş çünkü cam plakalar. Şuraya da x eksi 5 yazalım. Bize şuranın alanını soruyor. Yani x eksi 5 çarpı x eksi 7. X kare eksi 7x eksi 5x artı 35. Burası eksi 12x yapar. X kare eksi 12x artı 35. Cevap D şıkkı. Yıllara göre elde edilen buğday miktarları sütun grafiğinde verilmiş. Çiftçi bu buğdayları sattığında her sene bir önceki senenin iki katı kadar gelir elde etmiştir. Buna göre çiftçinin ton başına elde ettiği gelir aşağıda birim kare zeminde verilenlerden hangisindeki gibi olabilir?
Evet, kesirli sayılar çıkmaması için elde edilen gelirlere 30, 60 ve 120 diyorum arkadaşlar. Bir yılda 30 lira gelir elde etmiş olsun, 60 lira gelir elde etmiş olsun. 2024'te de 120 lira gelir elde etmiş. Her defasında iki katına çıkıyormuş. O zaman 1 ton fiyatı ne olur? 30 bölü 10'dan 3 lira olur. 60 bölü 15'ten yazalım hatta buraya. 30 bölü 10 3 lira. 60 bölü 15'ten 4 lira. 120 bölü 24'ten 5 lira. 3, 4, 5 katına uyan 5 şıkkı var. Bir zeminden yükselen bir merdivenin basamakları eşit yüksekliktedir. Bu merdiveni çıkan Rıdvan'ın bastığı basamaklardan ikisinin zeminden yükseklikleri 90 ve 144 cm'dir. Rıdvan bu merdivenin her basamağına bir kez basarak merdiveni 15 adımda çıkmıştır. Buna göre merdivenin en üst basamağının zeminden yüksekliği en az kaçtır? Bir merdiven düşünelim şöyle. Mesela şurada olduğunda zeminden yüksekliği 90, şuradayken 144. O zaman bir basamak yüksekliği hem 144'e hem de 90'a bölünebilen bir sayı olması lazım. Yani ortak bölen. EBOB'una bakalım. Bunların EBOB'ları ne olur? 18 olur. Kaç merdiven bu? Bir merdiven yüksekliği. 15 tane merdiven varmış. 15 çarpı 18 270 santimetredir yükseklik. 15. soru. Bilimsel gösterimi istiyor bizden ama kilogram cinsinden. Kilograma çevirmek için 1000'e bölmemiz gerekiyor. Yani şurada devam edelim. 649 çarpı 10 üzeri eksi 25 çarpı 10 üzeri eksi 3. 649 çarpı 10 üzeri eksi 28. Bilimsel gösterim olması için virgülümüzün 6 ile 4 arasından olması lazım. Ben 2 adım geri gittim. O zaman üstte de 2 eklemem lazım. 6,49 çarpı 10 üzeri eksi 26 A şıkkı. Kare prizma şeklindeki bir kutu verilmiştir. Demek ki şu yüz kareymiş. Kutunun taban alanı x kare eksi 8x artı 16. Bu x eksi 4'ün karesidir. O zaman ayrıtlar x eksi 4 ve x eksi 4'tür. Yan yüzünün alanı x kare eksi 16. 2 kare farkı x eksi 4 çarpı x artı 4'tür. Demek ki diğer ayrıt x artı 4. Bize ayrıt uzunluklarının toplamını istiyor. X eksi 4'ten 1, 2, 3, bir de görünmeyen yüz 4, 5, 6, 7, 8. 8 tane x eksi 4 var. X artı 4'ten de şurası x artı 4'tü. 1, 2, 3, bir de görünmeyen 4. 4 tane de x artı 4 var. Açarsak 8x eksi 32, 4x artı 16. Toplayalım bunları. 12x eksi 16 olur. D şıkkı. 17. soru. Bir kenarın uzunluğu 9 üzeri 4 yani 3 üzeri 2'nin 4. kuvveti 3 üzeri 8 olan kare şeklinde bir park verilmiştir. Parkın içinde yer alan daire şeklindeki havuzun alanı parkın alanının 3'te 1'idir. Parkın alanının 3'te 1'ini bulalım o zaman. Bir kenarı 3 üzeri 8 ise 3 üzeri 8 çarpı Şurada yazalım. 3 üzeri 8 çarpı 3 üzeri 8 alanı verir. Yani üstler toplanır. 3 üzeri 16. 3'te 1'i 3'e böl demek. 3 üzeri 16'yı 3'e bölersem üstler çıkarılır. 3 üzeri 15. Bu havuz. Dairenin alanı nasıl bulunuyordu? Pi r kare formülüyle. Yani pi yerine 3 yazıyorum. 3 çarpı r kare eşittir 3 üzeri 15 olacak. 3'e böl, 3'e böl. R kare eşittir 3 üzeri 14. Karekökünü al. R eşittir 3 üzeri 7 olur. D şıkkı. Yukarıda verilen kaselerin her birinde muz ve çikolata aromalı bisküviler vardır. Birinci kasede 30, ikinci kasede 40 bisküvi varmış. 40 ve 30, tamam. Birinci kaseden rastgele alınan bir bisküvinin muz aromalı olma olasılığı 4'te 1'den, ikinci kaseden alınan bisküvinin muz aromalı olma olasılığı da 3'te 2'den büyüktür. Bu kaselerdeki bisküvilerin tamamı boş bir kaba boşaltıldıktan sonra rastgele alınan bir bisküvinin muz aromalı olma olasılığını soruyor bize. Birinci ve ikinci kaseyi ayrı ayrı inceleyelim şimdi arkadaşlar. X tane muzlu olsun burada. Burada da Y tane muz olsun. Muzlu bisküvi olsun. X bölü 30 4'te 1'den büyükse, tam çizgiye geliyor, gözükmüyor. Evet. 4x büyüktür 30 böl 4'e x büyüktür 7 virgül bir şey çıkar. O zaman x burada 8 olabilir en az. 8 tane muzlu var. Y'yi bulalım. Y bölü 40 büyüktür 3'te 2. 3y eşittir 80 böl 3'e böl 3'e y büyüktür. 80'in 3'e bölümü yaklaşık olarak kaç oluyor? 26 küsürlü bir şey oluyor. O zaman y de en az 27'dir. Toplam muzlu bisküvi sayısı 35 muzlu. Hepsini bir kaseye topladığımızda tüm durum 70. 35 bölü 70 1 bölü 2 olur. 19. soru. Ece şekil 1'de gösterildiği gibi bu kartonlardan birine 4, diğerine 6 delik açmıştır. Daha sonra bu kartonları şekil 2'de gösterildiği gibi en üst ve en alt delikler aynı hizada olacak şekilde bir perdenin önüne hizalamıştır. Bir lazeri en üstteki delikten geçirecek şekilde tutarak lazer ışığının perde üzerine düşmesini sağlamıştır. İki delikten de geçerse lazer ışığı perde üzerine düşebiliyor. Birinci karton 24 saniyede, ikinci karton 48 saniyede bir tur atıyormuş. Buna göre perdenin üzerine lazer ışığının düştüğü anlar arasındaki süre en az kaçtır? Şimdi iki delik arasında geçen süre 24 bölü 6'dan Ha 4 pardon 4 delik var. 24'ü 4'e böleceğiz. 24 bölü 4'ten 6 saniye. İki delik arasında geçen süre 48 bölü 6'dan 8 saniye. Şimdi bu deliğin buraya gelmesi 6 saniye sürerken alttaki deliğin buraya gelmesi 8 saniye. Demek ki 6 ve 8'in ortak katlarında bu delikler üst üste geliyorlar. 6 ile 8'in ekokunu almalısınız. Kaç yapar? 24. Cevap Bursa. Yukarıdaki şekilde içinde eşit miktarda sarı, mavi, pembe renkli boyaların bulunduğu 4 kutu verilmiştir. Farklı renkteki iki boya karıştırıldığında daha farklı renkli bir boya elde edilmektedir. Ayla bu boya kutularından rastgele ikisini seçerek boyaların tamamını karıştıracaktır. Buna göre Ayla'nın karışım sonucu pembe renkli bir boya elde etme olasılığı. Mesela sarı renkli alalım. Bununla karıştırdım. Bununla, bununla. 3 farklı karışım yapabiliriz. 3 tane karışım, farklı demeyelim. Çünkü bu pembeyle bu pembeyle karışım aynı renk oluşacak. 3 tane karışım yapabiliriz. 3 durum oluşabilir. Aynı şeyi buradan da sarıyla, pembeyle, pembeyle. 3 durum burada. Bunun da 3 durum, bununla da 3 durum var. Toplam rastgele ikisinin seçilmesi 3, 6, 9, 12. Tüm durum 12 olur. Pembe renkli boya elde edebilmemiz için ya bunu bununla karıştırırım ya da sonuncuyu bir öncekiyle karıştırırım. Yani iki durumda istediğimiz durum olur. 1 bölü 6 olur.